Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Defarin Mum Blok Yem ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyoruz. Defarin Mum Blok Yem fare ve sıçanlarda, kemirgenlerde kullanabileceğiniz Brodifacoum aktif maddeli oldukça başarılı bir üründür. Bu ürünü fare monitörlerine yerleştirerek rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burada görüldüğü gibi bu açıklıklardan fare monitörlerinin içerisine yerleştiriyorsunuz. yüz gramda dokuz adet tablet vardır. Bu tabletleri fare monitörlerine yerleştirdikten sonra birer hafta arayla kontrol edebilirsiniz ve aylık periyotlarda kontrol yapabilirsiniz. Farelerde inanılmaz ölümcül sonuçlar meydana getiriyor. Bu ürün denemesini yaptık, gördük. Çok iyi neticeler aldık. Volkan Ziraat olarak bu ürünü aynı zamanda kullanıyoruz. Bütün ilaçlama şirketlerine bu ürünün e, kullanılmasını tavsiye ederiz. Beğeniyle farelerin tükettiğini e, kamera kayıtlarımızda mikro kamera yerleştirerek gördük. Oldukça iyi tüketimler var. Bu ürünler hakkında biraz bilgi verelim isterseniz. E, kullanma şekilleri ve dozları nasıl oluyor? Aktif madde özellikleri nasıl? Bunlara bakalım. beş on metre aralıklarla yem istasyonlarına yerleştiriyoruz ve her yem istasyonuna iki ila dört adet blok yem koyuyoruz. Ee, evet. dört sekiz adet blok yem on gram yem için konuluyor. Bu fare mücadelesinde de sıçan mücadelesinde aşağı yukarı aynı uygulamayı yapıyoruz. Kullanıcı grubunda genel halk e, sağlığında kullanılmada e, etiketi ve prospektüsü mutlaka okumamız gerekiyor. Zehirlenme belirtileri, ilk yardım önlemleri, antidotu ve gerekli bilgileri bakalım. Antidot yetişkinlere total günlük kırk miligram, çocuklara yirmi miligram vitamin K bir bölünmüş dozlar halinde verilmelidir. Şiddetli kanamalarda kan transfüzyonu yapılmalıdır. Hasta normale dönünceye kadar doktor kontrolünde kalmalıdır. Gıda maddelerinden, çocuklardan ve hayvanlardan uzak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hedef dışı canlılara karşı e, koruma altında bu ürünü tutmalıyız. Herhangi bir zehirlenme durumunda, yanlışlıkla yenmesi durumunda bu ürün e, yüz on dört nolu Uzem Zehir Danışma Merkezi'ni, Ulusal Zehir Danışma Merkezi'ni aramanız gerekiyor. E, bu ürün de fiyat olarak e, çok uygun fiyatlarda satışları var. üç buçuk T L'den yüz gram ambalajlarda satışlarımız vardır. <clears throat> Volkan Ziraat'ten bu ürünü temin edebilirsiniz.
Bu ürün e, satışında resmi olarak e, faturanızı da kesip gönderiyoruz. Bu ürün genel e, baktığımızda koli bazında size ulaşabiliyor. Koli bazında almak isterseniz e, Defarin e, mum blok yem kırk sekiz adet kolilerde size ulaşıyor. E, Defarin pasta yüz gramlık ambalajda o da kırk sekiz adet e, kolilerde size ulaşıyor. Defarin ayrıca e, bir kilogramlık ambalajları da var. Plastik kaplarda size ulaşıyor. Ayrıca on kilogramlık ambalajlarda da size gönderebiliyoruz bu ürünü. Tabi tercihinize bağlı. İster bir kilogramlık ambalajlar, ister yüz gramlık ambalajlarda sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz doğrultusunda adresinize faturasıyla birlikte gönderi sağlıyoruz. Bir telefonla bize ulaşmanız yeterli. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz on altı sıfır iki yetmiş sekiz nolu telefon numarasından bize ulaşın. Adresinize bu ürünü gönderelim. Teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda Volkan Ziraat'ın hazırlamış olduğu Defarin Pasta Yem hakkında size bazı bilgiler vermek istiyoruz. Defarin Pasta Yem burada görüldüğü gibi pasta formülasyonda bir ürün.
Farelerde ve kemirgenlerde, zararlı canlılarda kullanabileceğiniz, güvenli kullanabileceğiniz bir ürün. Bu ürün kullanım şekilleri ve dozlarına baktığımızda net bir şekilde anlayabiliyoruz ne işe yaradığını. Ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Evet. Oral L D elli değerine baktığımızda, letal doz değerlerine baktığımızda sıçanlarda e, letal doz değerleri oldukça düşük bir değerde sıfır virgül yirmi yedi miligram bölü kilogram e, etki göstermekte. Oldukça zehirli bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden dikkatli kullanılması gereken e, ürün grupları arasında bulunuyor. <clears throat> İlk yardım önlemleri e, için öncelikle zehirlenme belirtilerine bakalım. Yutulduğunda kanın pıhtılaşma özelliğini azaltmaktadır ve iç kanamalara sebep olmaktadır. Baş ağrısı, baş dönmesi, sinirlilik, halsizlik, cilt ve mukozalarda kanama, kanlı idrar zehirlenme belirtileri göstermektedir. Ağız ve burun kanamaları görülebilmektedir. Bu belirtiler genelde hemorajiktir. E, dikkatli kullanılması gereken bir ürün. Çocuklardan e, ve hayvan yemlerinden uzak tutmalıyız. Gıda, gıda maddelerinden uzak tutmamız gereken bir ürün. <clears throat> Defarin. Ee, bunun haricinde <clears throat> Defarin e, fare e, zararlı canlılarında kullanılan bir üründür. Kemirgenlerde yoğun olarak kullandığımız bu ürün e, yoğunluğa göre beş on metre aralıklarla yem istasyonuna yerleştirilerek kullanılmalıdır. Açık yerlere bırakılmamalıdır. E, fare yem istasyonlarına elli ila yüz gram yem konulabilir. Her üç yedi günde bir veya haftada bir kontrol edilerek eksilmiş olan yemler tamamlanmalıdır. E, fare mücadelesinde de yine aynı yöntem geçerli. E, tarla farelerinde, Norveç farelerinde, çatı sıçanlarında, lağım farelerinde hepsinde genel bir şekilde bu ürünü kullanabiliyoruz. E, etkili neticeler, en iyi sonuçları alabilirsiniz bu ürün uygulamasında. Bu ürün yüz gramlık ambalajlarda size ulaşıyor. Alman malı bir ürün. Ünlü Degesch firmasının bir ürünü. E, raf ömrü yaklaşık üç yıl görülüyor.
E, Defarin profesyonel ilaçlama şirketleri tarafından kullanabilecek, tavsiye edilen bir ürün e, sınıfındadır. Alman malı ithal bir üründür. Aynı zamanda ruhsatlı bir üründür Defarin. E, pasta formülasyonlu yemlere karşı farelerin yaklaşımı oldukça iyidir. Burada görüldüğü gibi e, pasta formülasyonlu yemler e, selüloz bir zarfın içerisine e, yerleştirilmiş durumdadır. Fare e, bu yemin kokusunu kokusuna gelerek, cezbedici özelliği sayesinde yeme gelerek bu e, selülozik zarfı açmakta ve içindeki yemi hızlı bir şekilde tüketmektedir. Bir gram bile yese bu yemden e, müthiş ölümler meydana geliyor. Fare iç kanama geçirerek ölüyor ve ölüm sonrasında e, istenmeyen o kötü kokuları da bu üründe görmüyorsunuz. E, bu ürün tavsiye edeceğimiz bir ürün. Fiyat konusunda da oldukça e, uygun fiyatta satışları var. yüz gramın fiyatı üç buçuk T L'den şu an e, satışı var. Bu ürünü Volkan Ziraat'ten temin edebilirsiniz. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda Volkan Ziraat'ın hazırlamış olduğu Defarin Pasta Yem hakkında size bazı bilgiler vermek istiyoruz. Defarin Pasta Yem burada görüldüğü gibi pasta formülasyonda bir ürün. Farelerde ve kemirgenlerde, zararlı canlılarda kullanabileceğiniz, güvenli kullanabileceğiniz bir ürün. Bu ürün kullanım şekilleri ve dozlarına baktığımızda net bir şekilde e, anlayabiliyoruz ne işe yaradığını. Ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Evet. Oral L D elli değerine baktığımızda, letal doz değerlerine baktığımızda sıçanlarda e, letal doz değerleri oldukça düşük bir değerde sıfır virgül yirmi yedi miligram bölü kilogram e, etki göstermekte. Oldukça zehirli bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden dikkatli kullanılması gereken e, ürün grupları arasında bulunuyor. <clears throat> İlk yardım önlemleri e, için öncelikle zehirlenme belirtilerine bakalım. Yutulduğunda kanın pıhtılaşma özelliğini azaltmaktadır ve iç kanamalara sebep olmaktadır. Baş ağrısı, baş dönmesi, sinirlilik, halsizlik, cilt ve mukozalarda kanama, kanlı idrar zehirlenme belirtileri göstermektedir. Ağız ve burun kanamaları görülebilmektedir. Bu belirtiler genelde Hemorajiktir. E, dikkatli kullanılması gereken bir ürün. Çocuklardan e, ve hayvan yemlerinden uzak tutmalıyız. Gıda, gıda maddelerinden uzak tutmamız gereken bir ürün. <clears throat> Defarin. Ee, bunun haricinde <clears throat> Defarin e, fare e, zararlı canlılarında kullanılan bir üründür. Kemirgenlerde yoğun olarak kullandığımız bu ürün e, yoğunluğa göre beş on metre aralıklarla yem istasyonuna yerleştirilerek kullanılmalıdır. Açık yerlere bırakılmamalıdır. E, fare yem istasyonlarına elli ila yüz gram yem konulabilir. Her üç yedi günde bir veya haftada bir kontrol edilerek eksilmiş olan yemler tamamlanmalıdır. E, fare mücadelesinde de yine aynı yöntem geçerli. E, tarla farelerinde, Norveç farelerinde, çatı sıçanlarında, lağım farelerinde hepsinde genel bir şekilde bu ürünü kullanabiliyoruz. E, etkili neticeler, en iyi sonuçları alabilirsiniz bu ürün uygulamasında. Bu ürün yüz gramlık ambalajlarda size ulaşıyor. Alman malı bir ürün. Ünlü Degesch firmasının bir ürünü. E, raf ömrü yaklaşık üç yıl görülüyor. E, Defarin profesyonel ilaçlama şirketleri tarafından kullanılabilecek tavsiye edilen bir ürün e, sınıfındadır. Alman malı ithal bir üründür. Aynı zamanda ruhsatlı bir üründür Defarin. E, pasta formülasyonlu yemlere karşı farelerin yaklaşımı oldukça iyidir. Burada görüldüğü gibi e, pasta formülasyonlu yemler e, selüloz bir zarfın içerisine e, yerleştirilmiş durumdadır. Fare e, bu yemin kokusunu kokusuna gelerek, cezbedici özelliği sayesinde yeme gelerek bu e, selülozik zarfı açmakta ve içindeki yemi hızlı bir şekilde tüketmektedir. Bir gram bile yese bu yemden e, müthiş ölümler meydana geliyor. Fare iç kanama geçirerek ölüyor ve ölüm sonrasında e, istenmeyen o kötü kokuları da bu üründe görmüyorsunuz. E, bu ürünü tavsiye edeceğimiz bir ürün. Fiyat konusunda da oldukça e, uygun fiyatta satışları var. yüz gramın fiyatı üç buçuk T L'den şu an e, satışı var. Bu ürünü Volkan Ziraat'ten temin edebilirsiniz. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Defarin Mum Blok Yem ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyoruz. Defarin Mum Blok Yem fare ve sıçanlarda, kemirgenlerde kullanabileceğiniz Brodifacoum aktif maddeli oldukça başarılı bir üründür. Bu ürünü fare monitörlerine yerleştirerek rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burada görüldüğü gibi bu açıklıklardan fare monitörlerinin içerisine yerleştiriyorsunuz. yüz gramda dokuz adet tablet vardır. Bu tabletleri fare monitörlerine yerleştirdikten sonra birer hafta arayla kontrol edebilirsiniz ve aylık periyotlarda kontrol yapabilirsiniz. Farelerde inanılmaz ölümcül sonuçlar meydana getiriyor. Bu ürün denemesini yaptık, gördük. Çok iyi neticeler aldık. Volkan Ziraat olarak bu ürünü aynı zamanda kullanıyoruz. Bütün ilaçlama şirketlerine bu ürünün e, kullanılmasını tavsiye ederiz. Beğeniyle farelerin tükettiğini e, kamera kayıtlarımızda mikro kamera yerleştirerek gördük. Oldukça iyi tüketimler var. Bu ürünler hakkında biraz bilgi verelim isterseniz. E, kullanma şekilleri ve dozları nasıl oluyor? Aktif madde özellikleri nasıl? Bunlara bakalım. beş on metre aralıklarla yem istasyonlarına yerleştiriyoruz ve her yem istasyonuna iki ila dört adet blok yem koyuyoruz. Ee, evet. dört sekiz adet blok yem on gram yem için konuluyor. Bu fare mücadelesinde de sıçan mücadelesinde aşağı yukarı aynı uygulamayı yapıyoruz. Kullanıcı grubunda genel halk e, sağlığında kullanılmada e, etiketi ve prospektüsü mutlaka okumamız gerekiyor. Zehirlenme belirtileri, ilk yardım önlemleri, antidotu ve gerekli bilgileri bakalım. Antidot yetişkinlere total günlük kırk miligram, çocuklara yirmi miligram vitamin K bir bölünmüş dozlar halinde verilmelidir. Şiddetli kanamalarda kan transfüzyonu yapılmalıdır. Hasta normale dönünceye kadar doktor kontrolünde kalmalıdır. Gıda maddelerinden, çocuklardan ve hayvanlardan uzak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hedef dışı canlılara karşı e, koruma altında bu ürünü tutmalıyız. Herhangi bir zehirlenme durumunda, yanlışlıkla yenmesi durumunda bu ürün e, yüz on dört nolu Uzem Zehir Danışma Merkezi'ni, Ulusal Zehir Danışma Merkezi'ni aramanız gerekiyor. E, bu ürün de fiyat olarak e, çok uygun fiyatlarda satışları var. üç buçuk T L'den yüz gram ambalajlarda satışlı satışlarımız vardır. <clears throat> Volkan Ziraat'ten bu ürünü temin edebilirsiniz.
Bu ürün e, satışında resmi olarak e, faturanızı da kesip gönderiyoruz. Bu ürün genel e, baktığımızda koli bazında size ulaşabiliyor. Koli bazında almak isterseniz e, Defarin e, mum blok yem kırk sekiz adet kolilerde size ulaşıyor. E, Defarin pasta yüz gramlık ambalajda, o da kırk sekiz adet e, kolilerde size ulaşıyor. Defarin ayrıca e, bir kilogramlık ambalajları da var. Plastik kaplarda size ulaşıyor. Ayrıca on kilogramlık ambalajlarda da size gönderebiliyoruz bu ürünü. Tabi tercihinize bağlı. E, ister bir kilogramlık ambalajlar, ister yüz gramlık ambalajlarda sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz doğrultusunda adresinize faturasıyla birlikte gönderi sağlıyoruz. Bir telefonla bize ulaşmanız yeterli. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz on altı sıfır iki yetmiş sekiz nolu telefon numarasından bize ulaşın. Adresinize bu ürünü gönderelim. Teşekkür ediyorum.